Mesela diyorlar ki Abdülaziz Bayındır Allah her şeyi bilir inancına inanmıyor. Yani Allah her şeyi bilir demiyor. Allah bilir mi gerçekten her şeyi, yoksa bilemediği mevzu var mıdır?
Allah benim kimle evleneceğimi bilmez. Onu sormuşlardı birisi. Allah benim kimle evleneceğimi bilir mi?
Başka neyi bilmez mesela?
Bakın şimdi bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen Allahü Teala. Allah bizi imtihan için yaratmıştır. Sonucu önceden belli olan bir imtihan olur mu?
Ama Allah bak bilmesi başka bir şey ama. Şimdi hoca size sınavları dağıtıyor, cevapları kendi biliyor aslında.
Hayır. Hayır bakın bir Allah'ın bilgisine aykırı davranış gö- gösterebilir miyim ben?
Ya şimdi Kur'an'da siz daha iyi bilirsiniz.
Hayır bakın şimdi bakın şey yapmayalım.
Evet.
Yani biz cevabı Kur'an'dan verelim. Kendi kafamıza göre değil.
Şimdi siz onu bulun hocam. Mesela Neml altmış beş, Yunus yirmi, Tevbe yetmiş sekiz, En'am elli dokuz, Neml yetmiş dört, Ali İmran yüz elli dört, Ankebut on bir.
Oku oku hangi sen oku ayetleri. Tamam oku hangi ayet olursa oku, hepsini oku.
Allah içinizdekinde dışınızdakinde bilir, niyetlerinizde okur, kalplerinizde bilir.
Oku oku. Ya ayeti oku.
Tamam mı? Hepsini anlatıyor.
Ya oku sen bir tane ayet oku.
Yani e, şu anda hakikaten ama e, vaktim yok. İzleyiciler bunları açarsa zaten Allah e, yerde ve gökte ne varsa, evet.
Bakın o zaman ben bakın ben izleyicilere şunu söyleyeyim. Bizim sitemizde Bedir Savaşı ve Kader diye bir yazı var. Onu okusunlar.
O zaman hakikaten o zaman Allah şurada da yanılamaz mı hocam? Haşa. Yani düşünün, sizin kalbinizdeki, içinizdekini bilmiyor.
Allah
O zaman riya yapanla riya yapmayan nasıl anlatacak kalpten inananı?
Allah benim Allah, ya o zaman bir, bir cevap vereyim.
Buyurun.
Olanı bilir. Kalbimde olanı bilir. Elbette ki bilir.
Tamam, siz de birine evlenecekseniz kalbinizde biri var.
Hayır, önceden ben benim evlenmeye karar vermeden önce kimle evleneceğime karar verip vermediğimi, eğer kiminle evleneceğime karar vermişse şunlar haramdır, şunlar helaldir demenin bir anlamı var mı?
Hocam o zaman ya kusura bakmayın ama o zaman Allah olamaz yani. Benim evleneceğimi bilmiyorsa bu Allah olamaz.
Allah Allah.
Olabilir mi öyle bir Allah? Aciz bir Allah.
E ya işte sana öğretilen, sana öğretilen din inancı böyle.
O aciz bir Allah'tır yani. Peki sizin kaynağınız ne bu konuda?
Ya kardeşim bakın şimdi Allah her şeyi bilir. Onda şüphe yok. Ama şey nedir? Var olandır. Daha henüz var olmamış. Ben, beni imtihan ettiği için.
Abi o zaman evlendikten sonra ben de biliyorum zaten. Allah'ın benden bir fark olması lazım.
Ya niye dinlemiyorsun peki?
Buyurun.
Yani, yani soru bu, bu çok önemli bir konudur. Kader inancı sonradan uydurulmuş, yaptıkları pisliklerin faturasını Allah'a kesmek için uydurulmuş bir inançtır. Mesela şeyde izleyicilerimiz baksınlar, Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayetinde iman şartları vardır, kader yok. Ee,
Kur'an'dan kaynak verebilecek misiniz hocam?
Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayetinde iman esasları sayılır, kader inancı yok.
Bu
Ya ben işte söyleyeceğim işte bakın. Hatta bu konuda isterseniz onlarca şey yapabiliriz ama izleyicilerimiz Bedir Savaşı ve Kader yazsın, okusunlar.
Hayır hayır, siz şimdi Kur'an'a esas alıyorsunuz ya her zaman.
Ya bak şimdi okuyorum işte.
Evet.
Muhammed suresinin otuz birinci ayeti. Biz içinizden cihad edenleri ve sabırlı davrananları bilinceye, bilinceye, iç yüzünüzü ortaya çıkarıncaya kadar sizi kesinlikle yıpratıcı bir imtihana sokacağız.
Evet.
Bilinceye kadar. Bunu söyleyen kim? Bunu Allah söylüyor değil mi?
Evet.
Bak biz bilinceye kadar diyor. Ondan sonra mesela Bedir Savaşı, pardon Uhud Savaşı ile ilgili olarak e, Ali İmran Suresinin yüz kırk ikinci ayetinde Allah diyor ki, yani o Uhud Savaşı'nda çok sıkıntılara girdiler Müslümanlar ya.
Evet.
Yoksa siz Allah içinizden cihat edenleri bilmeden, bilmeden, sabredenleri bilmeden cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz?
Tamam.
Bunu söyleyen Allah. Biz Allah hakkında konuşamayız. Allah ne diyor? Din Allah ne diyorsa odur. Bizim kendi kafamıza göre söyleyebileceğimiz bir şey yoktur yani burada.
Hocam mesela şimdi Ankebut suresi on birinci ayet önüme geldi.
Tamam oku.
Allah müminleri de elbette bilir, münafıkları da elbette bilir diyor. Ve şöyle bir şey var. Mesela yine Yunus suresi yirmide ki gayb ancak Allah'ındır, o halde bekleye durun, ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim gibi.
Tamam bunlar, onlara kimse bir şey diyemez ki. Gayip demek ne demektir?
Şunu net söyleyemiyor muyuz? Allah her şeyi bilir diyebiliyor musunuz?
Yahu Allah her şeyi bilir, onda zerre kadar şüphe yok ama şey nedir?
Ama bilmedikleri de vardır diyorsunuz.
Ya Allah Allah, ya şey şudur, var olandır şey. Var olanları bilir elbette. Allah gizli, hiçbir şey, hiçbir şey gizli kalmaz. Ama beni imtihan ediyor. Benim her an yoldan çıkma hürriyetim var. Allah'ın nebileri dahil. Nebileri dahil. Mesela Zümer suresinin altmış beşinci ayetinde Allah Muhammed Aleyhisselam'a şöyle diyor.
Evet.
Sana da senden önceki nebilere de şu vahyedilmiştir. Hele şirke düş, bütün yaptıkların yok olur gider. Bak, e peki Allah şirke düşeceğini önceden biliyorsa böyle bir ayet olur mu Kur'an-ı Kerim?
Yani
Yani imtihan ettiği konularda insanları serbest bıraktığı için şimdi tutarlar, Cenab-ı Hakk'a en büyük iftirayı yaparlar. Efendim Allah ezelden bilir diye. Hadi bakalım niye buraya Diyanet'in mealinden hiçbir tane ayet çıkmadı?
şu şu anda şunu söyleyeyim.
Hadi şu şeyi bir çıkarsınlar bakalım.
E,
Nahl suresi doksan üçüncü ayeti koysunlar buraya.
ne vardı hocam orada?
Yok, görelim de ondan sonra ne var olduğunu görelim. Ya sen oradan bunu Nahl doksan üçü oradan oku. Diyanet'in mealiyle alakası yok diyor. İslam aleminde kimin kitabını?
Hocam hemen bakayım ben. Siz e, Nahıl'da ne var?
Tamam bak.
Yani merak ettim şimdi.
Yani Süleymaniye bak ve meali dışında hangi meali açıyorsan aç.
Cep telefonundan bakayım. Nahl suresi değil mi? Nahl suresi kaçtı?
doksan üçüncü ayet.
Nahl suresi doksan üç.
Ama Diyanet'in mealini alırsan daha iyi olur.
Diyanet, Diyanete bakacağım hocam.
Tamam.
Eğer Allah dileseydi sizi elbette aynı din üzere bir tek ümmet yapardı. Fakat o dilediğinin doğru yoldan sapmasına fırsat verir. Dilediğini de doğru yola erdirir. Unutmayın ki siz bütün yaptıklarınızdan mutlaka sorguya çekileceksiniz.
Peki ne oldu şimdi?
Buymuş. Diyor ki
E gene biraz az da olsa bir düzeltme yapmışlar. Eskiden öyle değildi. Ya.
bakın Nahl suresi, eğer Allah isteseydi Diyanet'in meali hepinizi elbette bir tek inanç topluluğu yapardı ama evet.
Ha. Peki isteseydi. İstiyor muymuş ondan sonraki şeyde?
Ama o Allah dilediğinin yoldan çıkmasına imkan verir, dilediğini de doğru yola iletir.
E ne oldu şimdi? Hadi sen yoldan çıkmana imkan veriyor, hiç uyarma yapmıyor. Sen yanlış yolda gidiyorsun.
Yanlış mı çevirmişler?
Yanlış tabii tabii. Hem de hem de ne yanlış. Ama gene birazcık düzeltmiş Diyanet. Daha önceki meali olsaydı böyle değildi. Allah dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola getirirdi. Ama biraz düzeltmişler. Güzel yani.